Sen bende gözlerinin anne ışığıyla bir solgunluktan doğan kocaman bir çocuğu öpüyorsun demiş usta şair Şükrü Erbaş. Değerli şair Sayın Serkan Engin ise bu şiirin bir dizesinden hareketle bakın ne güzel bir şiir kaleme almış. Çocukluğumdan öpüyorsun beni, beyaz düşlerimden öpüyorsun erik ağaçlarına takılı. Ben de bahara birikiyorsun, sen de beni çoğaltarak. Serçelerle bir kunuyorsun kalbime her sabah sil baştan. En baştan seviyorsun boynu bükük harflerimi. Her gün haylaz dizelerimi umuda ilikliyorsun usulca. Ah, kaç kişin birden olayım sevdikçe ben seni. <laughs> Hep öyle. Cihanda bul beni, ben de cihanı severek. İki gözüm, iki şiir, kalbinin alfabesine başlayalı beri.